Gaziantep Şehir Hastanesi'nde Çukurova Cerrahi Derneği ve Bariatrik Metabolik Cerrahi Derneği işbirliğinde 2. Mezuniyet Sonrası Eğitim Programı Morbid Obezitede Cerrahi Zorluklar adlı canlı ameliyatlar eşliğinde sempozyum düzenlendi. Bölgede 7 ilden 100'den fazla cerrahın katılımıyla gerçekleşen 4 ayrı ameliyatın naklen canlı olarak yapıldığı sempozyumda Güneydoğu'da bir ilk olarak gerçekleştirilen verimli bir konferans oldu. Alanında uzman konuşmacılar tarafından güncel bilgiler ve deneyim paylaşımlarının yapıldığı sempozyumda Sağlık Bilimleri Üniversitesi, Gaziantep Üniversitesi, Sanko Üniversitesi, Adana Balcılı Üniversitesi, Mersin Üniversitesi, Gaziantep Şehir Hastanesi ve Adana Şehir Hastanesi'nden öğretim üyelerinin cerrahların tecrübelerini aktardığı bölge cerrahlarına hitap edecek, özellikle cerrah asistanlarına yeni uzmanları ışık tutacak bir sempozyum gerçekleşti. Gaziantep Şehir Hastanesi'nde gerçekleştirilen sempozyumda morbid obezite cerrahisinde preoperatif değerlendirme ve hazırlık, cerrahi tekniklerle intraoperatif zorluklar, postoperatif yönetim ve komplikasyonların önlenmesi, farklı cerrahi problemlerin güncel çözümleri, yenilikçi tedavi yöntemleri ve teknolojiler konuları ele alındı.
Ya da uzaklık ne olmalı? Bu 2 ile 6.